Babatorik.
Herkese merhabalar. Türkiye Kupası'nda 1461 Trabzon Sivas'la karşılaşacak. 1461 Trabzon bildiğiniz gibi iki maçından da mağlubiyetle ayrıldılar. Son maçta Fenerbahçe'yi kendi sahasında konuk ettiler ve 2-0 mağlup oldular. Hani iyi direndiler ama yine sonuca gidemediler. Rakip Sivasspor ise yani karlı bir zeminde oynadığı Bursa maçından 3 puanla ayrılmayı bildi. İlk maçta onlar da Fener'e kaybetmişti. Hani Fener şu an 6 puan ulaştığı için ikincilik çok önemli. O yüzden 1461'i mutlaka yenmesi lazım Sivas'ın. Puan kaybına şu an şeyi yok diyebiliriz, tahammülü yok. O bakımdan ben zaten çok da dirençli Fenerbahçe maçındaki kadar dirençli bir 1461 beklemiyorum. Hani o özel şeylerden dolayı bence o kadar direnç gösterdiler. O bakımdan belki zor olacak ama ben Sivas'ın buradan galibiyetle döneceğini düşünüyorum. O yüzden de sizlere önerim maç sonucu 2.